Dostlar, bugün sizlerle birlikte UNO nasıl oynanır bununla ilgili bir video çekmek istedim. Aslında kanala epeydir 3-4 aydır bir video yüklemişim. Ondan sonra kanala 3-4 aydır bir video yüklemiyorum. Şimdi bir aklıma geldi UNO nasıl oynanır diye video yükledim. Çünkü fark ettim ki bazen çok yanlış anlatılıyor. Bazen onu nasıl oynanır o yani kişiler videolarında farklı olarak ediyor. Örneğin bakın 5 mi? Şu an bak mavi 5 var. Atıyorsunuz. Buna basit olarak bir örneklendirme göstereyim. Mesela aynı mavi 5 varsa atıyorsunuz oyun mavi olarak devam ediyor. Elinizde farklı bir renkte örneğin yeşil 5 varsa yeşil 5'e attığınızda ceza oyun yeşile dönüyor. Ve yeşilde orada burada artı 2 kart var. Artı 2 kartın rengi ne olsa önemli. Çünkü hangi renkte sonra o renkte olması gerekiyor. Falan. Bunun artı 2 ceza kartı attığınızda renksiz olursa o zaman renk benim. Ben karşıdaki oyuncu cezayı attığınız cezayı kişi oyuncu artı 2 tane ceza için artı 2 ceza kartı çeker. Bak. Şöyle bir gösterelim. Hem nasıl olacak. Bak. Bu yön değiştirme kartı. Yani bunu attığınızda mesela karşınıza en son siz oynadıysanız geç karşıdaki oyuncu oynadı siz derken bu yön değiştirme kartı başta renk mavi ise adınıza yine yön değişerek size gelir. Atmaya devam edersiniz filan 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 anlatalım. Bakıyoruz. Burada ise artı 4 yani renksiz artı 4 ceza kartı çekiyor. Atan oyuncu ve burada renk her renk, bir renk belirtiyorsunuz. Örneğin renk kırmızı filan. Ben oyunu oynamıyorum filan. Sadece anlatım yapıyorum. Filan. Filan kadar tam gerçek olarak yok. Ha.
Bak burada. Bak şurada bu da engelleme kartı yani. Bu attığınızda yine engelleyebiliyorsunuz. Yani filan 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 atabiliyorsunuz. Engelleme kartları çok fazla. Bir de dostlar el değiştirme kartı var. Onu attığınızda hiçbir renk değişmiyor. Sadece elinizde eğer 5 kart kaldıysa rakip bir değilse 2 kart kaldıysa ona siz atıyorsunuz. Siz atarsanız 5 kart siz rakibe geçiyor. 2 kart rakip 2 kart size geliyor. Eğer o atarsa 2 kart size geçiyor. 5 kart o da geçiyor. Neyse umarım UNO nasıl oynanır güzel bir şekilde anlatmışımdır gibi videoda görüşmek üzere. Video gelecek. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Ve görüşmek üzere. Bay bay.